Merhaba dostlar. Bugün e, Cry of Fear'ın on sekizinci bölümünden devam ediyoruz. Şimdi en son zaten burada kalmıştım. E, dersim başlamıştı arkadaşlar. Dersim şimdi bitti. Arada devam ediyorum. <laughs> on beş dakikalık bir arada ama ben onu hallederim ya. <laughs> Tamam. Yok lan, ışığı aç. <laughs> Tamam. En son ha şu yaratıkları size gösterecektim arkadaşlar. Hatta onları ha işte bunlardan bahsediyorum. Şunu görüyor musunuz ya? Bu nedir abi? Abi sen ananı satayım. Bir dakika arkadaşlar. Öldü. Oh. Abi. Bana bir koydu var ya ama yok böyle bir şey ya. Oh. Sakin olun oğlum, daha yeni başladım, bir dur. Oğlum nasıl bir vurmaydı o? Bana bir koydu böyle uçtum bildiğin ya. Allah'ın rahmine kavuştum az önce ya. Yapma gözünü seveyim. O neydi o? Nasıl bir vurmaktı öyle? Umarım iki tane vardır bunlardan. Umarım. Abi bir tane daha geliyor. Yapma gözünü seveyim ya. Bak şimdi onu bir de bu tarafa getireceğim tekrardan bak. Bak gerizekalıya bak bak. Oğlum sen benim yanıma gelene kadar. Ulan mermim bitti gene. Ben seni nasıl öldürebilirim? Dur bakayım. Oha. Ne yapıyorsun sen ya? Yani yani. Hani bir zahmet. Zahmet olacak ama.
Evet arkadaşlar, şimdi. Dediğim gibi umarım bunlardan iki tane vardır çünkü sıkıntı yani. Hatta bir kaçıncı öldürüşüm bunu? Ben kaç tane? Üç tane öldürdüm değil mi? Üç tane ya. Üç tane öldürdüm bu ayılardan. O hayvan oğlu hayvan buradan gelmişti. Bizim burada... Ulan bir an tekrardan geliyor zannettim. Ha, kırabiliyormuşum, güzel. Bir an kıramıyorum sandım. Kır artık şunu. Ha. Oğlum kır lan şunu. Ha. Tamam, iyi, kapılardan geçebiliyoruz. Umarım bunlardan seksen tane az da o zaman sıkıntı işte. Şaka yapıyorsun değil mi sen? Harbi harbi şaka yapıyorsun değil mi? Cidden bir... Ya sen ciddi olamazsın ya. Beni gene buraya gönderdi. Oo, komple geri döndük ya. Neyse ki bu kapılardan geçebiliyorum artık. Neyse ki iyi tarafımız o. Tamam o zaman dur devam edeyim bakayım. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan nereye gideceğiz ben onu... Ha, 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 tamam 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 tamam. Ş- şimdi aklıma geldi, tamam. O yaratıktan gelmiyor gene değil mi? Dediğim gibi yüz elli bin tane vermedi ondan bana. Yanlış yer. Yanlış yol. Yolları hep karıştırıyorum. Buralarda hatta toprakları kazmıştık arkadaşlar. Ha, hatırlıyorsanız anahtar bulmak için. Şurada çıkmıştı anahtar. Şurada bir yapma. Hala duruyorum ya. Abi ya. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar şunu? Vay be. <coughs> Kız kendini attı, intihar etti ya. Yukarıda saçma sapan bir yaratık çıkmıştı hatırlıyorsanız. Heh, gene bu lanet yere geldik. Hadi bakalım. Umarım tekrardan yaratık göndermez de. Umuyorum. Seni görmedim sanma. Hayır, bir şey yokmuş orada. Abicim sıkamıyorsun işte. Sıkma. Uğraşma boşuna.
Waspet Gardens. T L bir şey bir şey. Şu T L'den devam ediyoruz o zaman arkadaşlar. Bu, çünkü öbür geride bir şey yok yani. Ee, gideceğimiz bir yer yok. Zaten en son buradaydım. Buradan dur bakayım kapılar açılmış mı? Hmm. Dead door what open. Ha evet, burası da açıktı aynen. Buradan geçmiştik. Buraya mermi düşmüş. O neydi abi? Abi az önce saçma sapan bir yaratık çıktı. Gördünüz mü onu? Böyle <laughs> oyun iyice komikleşmeye başladı. Allah'ım ya Rabbim. Ya abicim. Nereden çıkıyor bunlar ya? Tabii ki de kapalı. Ha bu açıkmış. Bir dakika ama. Öbür tarafa da bir bakmak istiyorum. Öbür taraf kapalı mıydı? Buradan geldik zaten. Bu kapalı. Şurada bir... Ha bu kapı değilmiş ya, pardon. Bu da kapalı. Tamam, o zaman oradan devam edeceğiz. Yerlerde bir şey var mı diye bakıyorum da arkadaşlar. Yer ihtimali mermi falan bir şey çıkar da. Lazım oluyor çünkü. Biz buradan mı geldik? Tamam. O zaman devam ediyoruz. <clears throat> Ta anasının gözüne beni tekrardan geri getirdi. Hadi bakalım. Burada save ediyorum. Çünkü save işleri çok lazım oluyor. Ha gene o saçma sapan gerilim müziğini veriyor. Allah belanı vermesin senin ya. La oğlum yürüyün gidin lan. Korktum lan. Sen bana şunu versene. <clears throat> Evet, birinci fuse'u bulduk. Aha, gene müzik verdi arkadan. Şimdi birinci fuse'u bulduk arkadaşlar ama birinci fuse'u koyacak yer yok. Şimdi diyorum acaba bu şeyler benim işime yarayacak mı? Flare'lar. Benim kaç tane flare'ım var? Yaramaz ya, bırak bunları. Şimdi o zaman seni bire alıyorum. Tamam mı? Seni ikiye alıyorum. Seni de üçe alıyorum. Tamam. Seni alacak yer yok zaten. Tamam. Çok güzel müzik geldi gene arkadan. Böyle bir tarz bir değil, gerilim müziği, değişik bir gerilim müziği. Şimdi ben ta geri mi döneceğim tekrardan? Şimdi bir yere daha gidecektik arkadaşlar ama Hudson Square'a öyle bir yerde. Ya burada şey yok mu? Hah, evet. Şimdi Saxon Avenue'ye geldik. Ee, Hudson Square'a. Hudson Square'a, Hudson Square'a, Hudson Square'a. Şimdi buraya geri dönmem. Şu Hudson Square'a gitmemiz gerekiyor. Oraya nasıl gideceğiz? Bir bakayım tekrardan. Subway System. Hani Hudson Square'a. Hudson Square'a. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Buraya gitmemiz gerekiyor. Hudson Square istasyon. Oraya nasıl gidebilirim diye düşünüyorum şu anda. Tamam. O zaman arkadaşlar burada bitireyim ben. <clears throat> Bir bakayım. Ee, hem de nasıl yapıldığına, Hudson Square'ya bir nasıl gidildiğine bir en azından bir bakmış olurum. Oradan da devam ederiz zaten. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. on sekizinci bölümden yok on dokuzuncu bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.